Evet arkadaşım biri yoruldum diyor. Bu çıkmayalım diyor. Biz ama azimle, kararla, ustalıkla, hacimle kararımızı verdik ve bu dağa
Ne hakimi?
Bunu.
tırmanacağız.
Aha esrar ekmişler.
Sonra
<laughs>
<laughs> arkadaş marihuana buldu.
Evde vurup içeriz.
Fazla kokulama.
Evet.
Kafam büyüyünce bak.
<laughs>
Böyle çıkmaktayız. Yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Çıkıyoruz.
Proteinimizi aldık.
Enerjimizi kazandık yani. Kaloriyi tüketmemiz gerekiyor.
<laughs>
Beni çektin mi Özkan? Meşhur olacağım.
Olur.
YouTube'a göndereceğim seni.
Götürürüm.
Yo valla tövbe. YouTube'da mi izliyorsun? Buyur, işemek buysa ben de buraya işeyeceğim.
otuz sekiz yaşında adam olmaz ki.
Özkan daha bu geçen gel geldiğimizde
İşeyelim, sıçalım, olmaz ki. Kusalım. Buraya iyi pazar kurdum valla.
Lan kilo vereceksin aklını. Ne tutacaksın?
bu dünya pek bir yararı yok.
Salı günü sayışamayın. Aramızda kalsın sakın dursun.
Ah, aman. Anam bana.
Sayıları söyle moruk, burada dursun şimdi.
<laughs> Dayanamadım.
He?
beş, sekiz, on, on bir, on iki, sekiz.
Aynı lakamı seyredin, olmaz.
Dokununca kırılıyor, ne öyle?
Biz güçlüyüz bunlar.
Ne?
Ebeciğim. Yavrucuğum. <laughs>
Yaşlanmış birisi.
Sen beni çekiyor musun?
Çekiyorum. Robocop karşınızda, Robocop'un ikizi.
Arkadaşlar.
Çekimi sen devam et.
Son saçma bir şey yapmasın.
Kardeşim.
Öyle.
Kardeşim dedin.
İşte. Çıkıyorum.
Özkan dağılın. Senin dağıl. Yürü git.
Gördüğün gibi bu dağları senden sorulurdu eskiden, unutmuşum.
Sen ya.
Çıkmıyor uzun yıllar oluyor tabii ki. Sene bin dokuz yüz pardon bin dokuz yüz milattan önce iki binli yıllardı falan. Buralarda böyle kesiklik yoktu. Bu ağaçlar bayağı ormandı buralar tabii.
Kim kesti?
Yol da yoktu, yol da yapmışlar.
Kim kesti ama?
Saati tutar.
Vallahi bu dönemin insanları çok acımasız. Ağaç da keser, insan da keser, hayvan da kesiyorlar. Kurban diye kesiyorlar, olmaz ki. Yazık değil mi o hayvancıklara? Yazık değil mi güzelim doğaya?
Seni kurtaracağım.
Yazık değil mi insanlara? Kardeşim düzgün çektim çekimini. Bu ağaçta geçen sallanmıştım.
Sırtını çek. <laughs>
Doğru düzgün çek.
<laughs> Çektim. Çektim ya biraz, görmedin mi?
Özkan senin aç.
Gördüğün gibi bu ağaçta geçen sallandım böyle, aynen böyle.
Bak düşecek bu.
Ah. Ama bugün yapamam. Ya Allah! Allah! Uçamam. Çünkü kanadım yok.
Devam edelim. Yukarıya doğru çıkalım. Çıktıkça çekime devam edeceğiz.
Ne yapayım, o kadar da yaklaşma. <laughs>
Ver, ver kardeşim. Çekimi düzgün. Düzgün çekim yap.
Bugün de yukarıyı göreceğiz.